Herkese merhaba. Hepiniz Meri'nin mutfağına hoş geldiniz.
Ya. Ya.
Evet.
Baba hadi başla.
Hadi bakalım pat pat patlatacağız.
Hadi.
Hadi Meri bize şimdi malzemelerimizi söylesin.
Ya.
Evet. Tuz.
Baba.
Pat pat ve bir de tuz.
Hadi baba. De.
Söyleyebiliyorsun, utanma. Hadi bir daha söyleyelim.
Diş.
Evet.
Ya.
Evet.
Baba.
Bravo Meri.
Hadi başla.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğer film izlemek istiyorsanız ve bunun yanında mısır patlatmak, yani harika patlamış mısırlar yemek istiyorsanız siz de bu kolay üç malzemeyle kendi mısırınızı yapabilirsiniz. Meri, Meri'nin mutfağında şimdi size harika mısırların nasıl patlatıldığını gösterecek. Hadi.
Hadi.
Evet, önce yağ alıyoruz arkadaşlar. Yağı açtıktan sonra onu birazcık tenceremize, derin bir tencere seçiyoruz. Çünkü mısırlarımız patladıktan sonra onlar büyüyecek ve kocaman olacaklar. Yağımızı döktük, kapağını geri kapattık ve sonra biraz tuzumuzdan da içine döktük.
Hadi.
Evet, şimdi ocağımızın altını açıyoruz ve açamadık. Ee, ben hemen açıp geliyorum ve açtık. Evet, yağımız birazcık kızardıktan sonra hemen pat patlarımızı içine dökeceğiz ve sonra onlar patır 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 patlayacaklar.
Hadi.
Evet.
Hadi.
O zaman bekleyelim.
Hadi.
Oldu mu? Hmm, biraz daha bekleyelim. Hmm, oldu mu? Olmadı mı? Biraz daha bekleyelim. Oldu mu? Oo, daha çok var. O zaman biraz daha bekleyelim. Bakalım olmuş mu?
Baba.
Daha olmamış. Birazcık daha bekleyeceğiz. Bekle, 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 bekle. Peki bu süre zarfında Meri bize şarkı söylese ne dersiniz? Çok iyi olur. Hadi Meri bize şarkı söyle.
Ahi hemen ya be.
Harikasın Meri, harika. Bu şarkıyı kime göndermek isterdin?
Babam gelmiş.
Evet, yağımız artık kızarmış arkadaşlar. O zaman pat patlarımızı hemen yağ, kızarmış yağın içine dolduralım. Şimdi mısırlarımızı döküyoruz.
Evet, harika, harika ve harika. Şimdi hemen bu kapakla üstünü kapatacağız. Birazcık büyük bir kapak, küçük kapağımızı bulamadık. Ve o büyük kapakla mısırımızın ağzını kapattık. Şimdi de mısırlarımızın patlamasını bekleyeceğiz. Beklerken Meri bize Annemi Seviyorum şarkısı söyleyebilir mi? Hadi o zaman Annemi Seviyorum şarkısı için Meri'yi alkışlayalım.
Anne ba, anne, mm, anne.
Mısır patlıyor! Yaşasın!
Yeah.
Arkadaşlar mısırlarımız çıtırdamaya ve patırdamaya başladı. Meri'nin şarkıları mısırlara çok iyi geldi. Meri şarkısı.
Anne ba, anne, mm, anne ba.
Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Mısırlar patır... Aa! Patlıyor. Evet, görüyorsunuz. Sen de görüyor musun? Bak.
Anne ba, anne.
<laughs> Meri her şarkı söylediğinde mısırlar coşkuyla dans ediyor ve patır patır patlıyorlar.
Ay, ay, ay.
Onlar oyun oynuyorlar. Nasıl oynuyorlar Meri, gösterir misin bize? Evet, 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 evet.
Anne, mm, anne ba, anne, mm, anne ba, anne, mm, anne ba, anne, mm.
Yaşasın! Harikasın Meri, ellerine sağlık. Harika bir şarkıydı ve mısırlarımız harika şekilde patlamaya devam ediyorlar. Mısırlarımız birazdan patlayacak ve biz de harika çizgi filmler izleyip mısır yiyeceğiz. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bizi izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Bu arada sevgili arkadaşlarım, bizi sevdiyseniz... O ne demek kız? He? Yağıyor yağıyor yağmur yağıyor, seller akıyor, Meri kızı camdan bakıyor. Kız ne yapıyor? <laughs> Hayır Meri, kula Aa, Meri cihazımızı bozdu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Harika mısır partisi için hoşçakalın. Ay. <laughs> Bye. Tada! <laughs> Harika mısırlar için Meri'ye teşekkürler. Bugün Meri'nin mutfağında mısır patlatmayı öğrendik. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz.
Bye.